Herkese selam, ben PYZ. Bugün sizlerle birlikte geçen attığım soru cevap videosundaki sorularınızı cevaplayacağım. Aslında şöyle bir şey var ki biliyorsunuz dedim ben dün saat akşam 10'da gelecekti. Akşam 10'da kimse yazmamış. Sadece pas yazmış yorum şey yani sorularını. Ben de dedim o gün çekmeyeyim, şimdi çekeyim dedim. Neyse sorulara geçelim. Pas demiş ki beni affedecek misin? Hayır. Hala hesap çaldığımı düşünüyor musun? Evet, düşünmekle kalmıyorum. Biliyorum hesap çalıyorsun çünkü. Gerçek adım Poyraz. Sucuğu seviyor mu? SCK Reisi XD yazmış. Ben sana sucuğu seviyorum bak, onu doğru söyleyeyim. Da <laughs> SCK ben senin fotondakinin sucuk olduğunu bilmiyordum. Ben onu domates sanıyordum ama neyse. Pas suçsuz, onu suçlamayı bırak kanka. Bırakmayacağım çünkü suçsuz değil. Beni abonede geçebilecek misin? Hiçbir fikrim yok. MTB yazmış. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Dediğim zaten 5'e gidiyorum. Roblox'ta en sevdiğim oyun Mad City, sonra Build a Boat. Benle video çekecek misin? Sesliye gelirsen ve sesini açarsan her zaman çekerim kanka. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bay bay ve haberiniz olsun. Saat 8-9'a doğru yeni bir seriye başlıyoruz, 25 abone özel ha. Hazırda durun. Hatta size bir spoiler. Z ile başlıyor ismi. Bakalım bulanlar olabilecek mi?